Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bugün sizlere Bir Fikrim Var serisinin ilk videosunu çekiyorum. İlk öncelikle Bir Fikrim Var serisinin ne olduğunu sizlere hatırlatayım. Ardından da ilk konumuzla başlayalım. Bir Fikrim Var serisi neydi? Önceden benim belirlemiş olduğum belirli konuları sizlere anlatarak onlar hakkında çeşitli düşüncelerimi sizlerle paylaştığım bir video serisiydi bu. Yani kısacası bahsetmek gerekirse Bir Fikrim Var serisi bunun üzerine kurulmuş bir seriydi. O zaman ilk konumuza başlayalım. İlk konu benim hakkımda. Hani ben size kendimi tanıtacağım bu videoda. Ondan sonrasında da diğer konulardan bahsedeceğim. İsmim Muhammed Ali, soyadım Karabağ. Zaten beni arkadaşlarım tanırlar, bilirler. 19 yaşındayım. Mart'ın 25'inde 20 yaşıma gireceğim. Ağustos ayından beri Kocaeli'nde yaşıyorum. Kocaeli Üniversitesi'nde okuyorum, matematik bölümü. Hazırlık öğrencisiyim şu an. Konuşmayı severim. Hani zaten bazı arkadaşlarım da bilirler, bir konuşmaya başladığım zaman telefonda rahat bir buçuk saat, 2 saat konuşmuşluğumuz vardır. O yüzden konuşma üzerine bir seri oluşturmaya karar verdim kendi adıma. Sonrasında bir kardeşim var, ismi Yunus Emre. Onu da tanır arkadaşlarım. O da kendisi 17 yaşında şu an. Annem Dilek Karabağ, babam Bahattin Karabağ, babam memur, annem ev hanımı ve güzellik uzmanı. MVD spiritüelliğini yapıyor ve kendisi bir güzellik uzmanı. Benim şu an anlatacağım kendimle alakalı şeyler bu kadar. Neden bir YouTube hesabı açacağımın konusuna gelirsek de benim sadece bir YouTube hesabım yok. Bunun dışında işte çeşitli Instagram sayfalarım var. Mesela fotoğraf çektiğim ve onları paylaştığım bir Instagram hesabım var. Fotoğrafın HD adında, açıklamalar kısmında bırakacağım onun da linkini. Hani ona da bakıp inceleyebilirsiniz. Belki hoşunuza giderse takip bile edebilirsiniz. Onun dışında kendi işim 2020 adlı bir kişisel gelişim motivasyon sayfam var. Bunu açma sebebim de işte zamanında ben kişisel gelişimle alakalı şeyler paylaşmayı çok seviyordum ve kişisel gelişimle alakalı videolar izlemeyi falan, onları dinlemeyi ve onlarla alakalı şeylerle kendime ilgili hayaller kurmayı çok seviyordum ve bu benim çok hoşuma gidiyordu. Ben de bu yüzden bir kişisel gelişim sayfası açmaya karar verdim kendim motivasyon sayfası olarak. Kendim motive olduğum cümleleri veya kendim motive olduğum videoları kendim hani üreterek sizlerle paylaşmak istedim. Bunun dışında bir de YouTube hesabım var. Şu an içerik ürettiğim ve şu an ona içerikte bulunduğum bir YouTube hesabım var. Bunda da işte hani dediğim ya size konuşmayı seviyorum diye. İşte bunda da böyle konuşup hani işte çeşitli düşüncelerimi paylaşıp onun dışında da işte çeşitli deneyimlerimi sizlerle paylaştığım bir video serisi planlamayı düşünüyorum sizlerle birlikte.
İşte ne gibi mesela? Bir Fikrim Var serisi. Şu an hani videoyu izlediğiniz Bir Fikrim Var serisi. Benim belirli konular hakkında düşüncelerimi paylaştığım videolu bir halde olan bir seri. Onun dışında Sor Bakalım var. Sor Bakalım serisi de işte hem Amway, hem tanıtımını yaptığım Amway şirketinin hem de işte ne bileyim çeşitli işler hakkında çalışan insanların işte hani o iş hakkında düşüncelerini olsun ya da ne bileyim hani onunla o işe girmeden önceki beklentileri neydi, nasıl, ne yaptı da ne karşıladı ya da ne gibi şeyler oldu o işe girdikten sonra neler yaşadı gibi. Sonrasında Oku Anlat serisi var. Oku Anlat serisi de işte okuduğum kitapların belirli noktalarını sizlerle paylaştım ve paylaştığım belirli noktalar hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaştığım bir seri. Sonrasında dur bakayım başka bir şeyim var mı? Bir de Amway ile alakalı işte Amway'in tanıtımını yaptım ve Amway işine girdikten sonraki sizlere karşılaşacak olan şeylerinizi sizlere paylaştım ve aslında ne kadar muhteşem bir iş olduğunu sizlerle paylaştığım bir video serisi var. Ona bu aralar içerik üretemiyorum ama ona da yani yapmayı planlıyorum. Peki sorarsanız neden bu böyle video çekme işine girdiğimi sorarsanız bana şöyle bir cevap verebilirim. Şöyle bir cevap verebilirim dedim. Cevap veremiyorum <laughs> şu an. Ya hani ben şimdi konuşmayı çok seven bir insanım ve hani insanlarla bir şeyler anlatmayı çok seven bir insanım. Bu başlıca bir etken oldu benim için. Ve zamanımız şu anda da korona hani çok büyük bir etken oldu. Hani insanların hem psikolojisi darmadağın oldu hem de hani insanların psikolojisini kötü anlamda etkiledi. Yani işte kimse dışarı çıkamadı, kimse hani dışarı çıktıysa da çok önemli tedbirler alarak hani bir yerde buluşmadan sadece dışarıda işte yarım saatinde bir saatinde dolaşıp geri gelmesiyle oluştu. Hem hani insanların bir buhran dönemine girmesine neden oldu bu durumda. Ya ben çok sosyal bir insanım ve bu hani benim için bayağı bir zorlu dönem geçmişti benim ilk karantina zamanları. Benim de aklıma böyle çeşitli projeler geliyordu fakat işte o zamanlar ben koronanın ilk zamanları lise, üniversite sınavına hazırlanıyordum. O yüzden şey yapamadım işte bu YouTube falan işlerine kendimi vermedim çünkü bu YouTube işleri onun üniversite sınavına engel olacağını düşünüyordum. Yani ben bir şeye tam yaptıysam da tam yapmak için giriyordum. O yüzden de bütün zamanımı YouTube alacağı için veya işte çeşitli ürettiğim sayfalar aldığı için Üniversite sınavına çok zaman ayıramayacaktım açıkçası. Ben de o yüzden üniversite sınavı bittikten sonra ve Kocaeli'ne taşındıktan sonra böyle bir şeye başladım. Hani bu içerik üretmeye başladım. Gerçekten de çok severek yapıyorum bu işi. Çok hoşuma gidiyor. Bütün özellikleri olsun işte. Hani hem kendimi geliştirmek adına hem de böyle kamera karşısında heyecanımı yenmek için ve diksiyonumu daha iyi bir şekilde ileriye götürmek için yani çok güzel bir araç olacağını düşünüyorum. Sonrasında zaten bu dediklerimi ilk videolarda, yani ilk videomda paylaşmıştım, hatta ilk videolarımda da değil. Sonrasında peki şimdi gelelim bu YouTube kanalında neler olacak? Şimdi dediğim gibi Oku Anlat serisi var, o devam edecek. Sonrasında Sor Bakalım var, bu pandemi zamanında olduğu için başlarda ailemden başlayıp ondan sonraki çevremle alakalı insanlarla bu videoları çekmeyi planlıyorum. Onların izinleri doğrultusunda. Sonrasında Bir Fikrim Var serisi var dediğim gibi. Fikrim Var serisinde de işte belirli konular hakkında belirli düşüncelerimi paylaşacağım demiştim. Bir de tabii bunlar benim sevdiğim şeyler. Peki neden böyle şeylere başladım hep işte düşünce tarzı şeyleri paylaşmaya başladım sizlerle. Ya benim zamanında şöyle söyleyeyim sizlere. Ben lise 1 veya lise 2 zamanlarında okuduğum bir kitap vardı. Yani çoğunuz okumuşsunuzdur bu kitabı. Hatta öğretmenler sizlere ödev bile vermişti bu kitap hakkında. İsmi Montaigne Denemeleriydi. Montaigne Denemeleri de yani çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için açıklayayım. Montaigne Denemeleri hani işte çeşitli konular hakkında adamın yazdığı düşüncelerini kağıda dökmesiyle oluşmuş bir kitaptı. Ben de bu kitaptan çok etkilenmiştim açıkçası. Yani benim de aklıma bir yerde yer edinmişti bu işte, hani çeşitli girişimlerde bulundum bunun hakkında ama hani bir devamlılığını getiremedim. İşte birkaç tane başlık yazdım, bıraktım. Sonrasında işte hani gel zaman git zaman lise bitti. Üniversite sınavına girmek için bir sene daha kaldım ben mezuna. Ondan sonrasında mezuna kaldıktan sonra son zamanlar yine aklımda kurcalamaya başladı bu düşünceler. Dedim acaba olur mu olmaz mı diye. Sonra işte zaten ben bu konuşma işini de sevdiğim için dedim ki hani ben bunu yapayım. Üniversite sınavını bitirdim. Ondan sonra işte hani aklıma gelen serileri yazdım böyle işte seri fikirlerini yazdım aklıma gelenleri. Sonrasında da işte yavaş yavaş böyle çekmeye başladım. Onun dışında da yürüttüğüm bir blog hesabı ve bir Wattpad hesabı vardı. Onlarda da işte hani böyle belirli konular hakkında düşüncelerimi yazıyordum işte hani önceden bir konu belirliyordum Bir Fikrim Var serisindeki gibi. Sonra oraya işte düşüncelerimi yazıyordum kendimce.
Yani bu yüzden başladım ben bu 3 seriye de. Bunun dışında da bu kanal benim olduğu için ve benim içeriklerim doğrultusunda içerikler üretebileceğim için bunlar benim sevdiğim içeriklerdi. Bunun dışında da sevdiğim içerikleri yine paylaşmaya devam edeceğim sizlere. Yeni yeni seriler paylaşmaya devam edeceğim sizlere. Bu aralar aklımda olan birkaç seri var ama öncelikle <laughs> anneme sormam lazım. Çünkü anneme sormamın sebebi de mutfakta bir şeyler yapmak istiyorum ve bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum açıkçası. Hani eğlenceli şeyler çıkabilir çünkü çok yemek becerebilen bir insan değilim. Fakat bu yemek becerememezliğimi sizlerle paylaşarak komik şeyler çıkabileceğini düşünüyorum ve ben eğlendiğim için de sizin de eğlenebileceğinizi düşünüyorum. Hani güzel şeyler olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında da işte aklıma gelen başka video serileri de olacak tabii ki. Onları da hani kendim hani belirli bir formata haline getirip onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani hani şimdi diyeceksiniz bana böyle boş beleş işlerle uğraşma diye. Ya kardeşim benim şu an zamanım var Allah'a şükür. Hazırlık okuyorum. Ve önümde koskoca bir 7-8 ay falan var okulların başlamasına. Korona olsa bile ben hazırlık öğrencisi olduğum için şu an rahatım. Ve rahat olduğum için de kendimi geliştirebilecek şeyler yapmayı planlıyorum. Korona zamanında da gidip bir yerde çalışamazsınız şimdi kolay kolay. Burada kolay kolay bir iş bulamazsınız. Çünkü korona zamanı her yer kapalı neredeyse. O yüzden de zaten hani para kazanma konusuna gelirsek de ya şu an bu ürettiğim içeriklerden bir para getirim yok. Çünkü hani çok az takipçim ve çok az izlenme var. Hani her şeyde. Yani ürettiğim her şeyde şu an az izlenme var ama hani artacağını düşünüyorum. Gerçi izlenmeler benim için de çok önemli değil açıkçası. Hani şu an sevdiğim bir şey yaptığım için, yani yeni şeyler üretmeye çalıştığım için ve kendimi geliştirdiğim için hani mutluyum ben kendi adıma. Sadece bunları bir faktörü daha var. Hani sevdiğim şeyleri. O sevdiğim şeyler de işte hani bir şeyler üretip insanların beğenisine sunmak bu videodaki gibi. Yani benim diyeceklerim bu kadar bu konu hakkında. Hani bu kanalda neler olacak adım tarzında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenebilirsiniz videoyu. Aşağıdan abone de olabilirsiniz. En başta dediğim gibi Instagram hesaplarımın linklerini aşağıya bırakacağım. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Son bir şey unuttum. Yorum yapmayı sakın unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.